Türkiye Cumhuriyeti adına KOSGEB Başkanı Ahmet Serdar İbrahimcioğlu. Türkmenistan Sanayiciler ve Girişimciler Birliği adına Sanayiciler Girişimciler Birliği Başkanı Nokergulu Ataguliyev.
Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy Nökerguly Atagulyýew we Türkiýe Respublikasynyň Kiçi we orta kärhanalary ösdürmek we goldaw bermek baradaky guramasynyň başlygy Ahmet Serdar Ibrahimçoglu ikitaraplaýyn hereketleriň meýilnamasyna gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı ile Türkmenistan Devlet Başkanlığı'na bağlı Devlet Servisi Akademisi arasında insan kaynaklarının yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Selim Atay. Türkmenistan Devlet Başkanlığı'na bağlı Devlet Servisi Akademisi adına Alum Annamuradov.
Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Döwlet gullugy akademiýasynyň rektory Alym Annamyradow we Türkiýe Respublikasynyň Prezidentiniň Adam serişdeleri edarasynyň başlygy Salim Ataý adam serişdelerini dolandyrmak babatda hyzmatdaşlygy ösdürmek barada özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti ile Türkmenistan Hükümeti arasında teknik düzenlemeler, standardizasyon, uygunluk değerlendirmesi, akreditasyon ve metroloji alanında işbirliği anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti adına Ticaret Bakan Yardımcısı Mustafa Tuzcu. Türkmenistan adına Türkmen Standartları Devlet Servisi Başkanı Muhammed Gulu Hocaguliyev.
Türkmen standartlary Baş döwlet gullugynyň başlygy Hojagulyýew Muhammetguly we Türkiýe Respublikasynyň Söwda ministriniň orunbasary Mustafa Tuzçu Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda tehniki düzgünleşdiriş, standartlaşdyrmak, laýyklyga baha bermek, akkreditirlemek we metrologiýa babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Ylalaşyga gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı ile Türkmenistan Bakanlar Kurulu nezdinde Baş Arşiv Müdürlüğü arasında işbirliği protokolü. Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanı Uğur Ünal. Türkmenistan Bakanlar Kurulu nezdinde Baş Arşiv Müdürlüğü adına Gulyelek Hanberdiyeva.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Baş arhiw müdirliginiň başlygy Gülälek Hanberdiýewa we Türkiýe Respublikasynyň Prezidentiniň ýanyndaky Döwlet arhiw müdirliginiň direktory Ugur Unal ikitaraplaýyn hyzmatdaşlyk etmek hakynda Teswirnama gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Türkmenistan Devlet Televizyon, Radyo, Yayıncılık ve Sinematografi Komitesi arasında medya alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun. Türkmenistan Hükümeti adına Televizyon, Radyo ve Sinematografi Devlet Komitesi Başkanı Arslan Aşurov.
Türkmenistanyň Telewideniýe, radiogepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Arslan Aşyrow we Türkiýe Respublikasynyň Prezidentiniň ýanyndaky Kommunikasiýalar müdirliginiň direktory Fahrettin Altun köpçülikleýin habar beriş serişdeleri ulgamynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu ile Türkmenistan Eğitim Bakanlığı arasında yükseköğretim alanında işbirliğine yönelik mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar. Türkmenistan Hükümeti adına Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nurmuhammed Aman Nesepov.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Nurmuhammet Amannepesow we Türkiýe Respublikasynyň Ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň Prezidenti Erol Özwar Türkmenistanyň Bilim ministrligi bilen Türkiýe Respublikasynyň Ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň arasynda ýokary okuw bilim ulgamynda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Türkmenistan Bakanlar Kurulu'na bağlı Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı arasında ulaştırma ve bilgi teknolojilerinde araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde işbirliği mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu. Türkmenistan adına Bakanlar Kurulu'na bağlı Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı Genel Müdürü Arslan Aşurov.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Mämmethan Şakyýew tehnologiýalarynda ylmy-barlag işleri babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkmenistan Hükümeti arasında bitki koruma ve bitki karantinası alanında işbirliği anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı. Türkmenistan Hükümeti adına Çevre Koruma Bakanı Çarygeldi Babaniyazov.
Türkmenistanyň Daşky gurşawy goramak ministri Çarygeldi Babanyýazow we Türkiýe Respublikasynyň Oba hojalyk we tokaýçylyk ministri Ibrahim Ýumakly Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda ösümlikleri goramak we ösümlikleriň karantini hakynda hyzmatdaşlyk ylalaşyga gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Türkmenistan Kültür Bakanlığı arasında kültür alanında işbirliği anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy. Türkmenistan adına Kültür Bakanı Atageldi Şamuradov.
Türkmenistanyň Medeniýet ministri Atageldi Şamyradow we Türkiýe Respublikasynyň Medeniýet we syýahatçylyk ministri Mehmet Nuri Ersoý Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda medeniýet babatda hyzmatdaşlyk hakynda ylalaşyga gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkmenistan Hükümeti arasında Gençlik ve Spor alanında işbirliği anlaşmasının uygulanması için Gençlik Politikası alanında 2024-2026 dönemi işbirliği eylem planı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak. Türkmenistan Hükümeti adına Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nurmuhammet Aman Nesepov.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Nurmuhammet Amannepesow we Türkiýe Respublikasynyň Ýaşlar we sport ministri Osman Aşkyn Bak Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda ýaşlar we sport babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Ylalaşygy durmuşa geçirmek boýunça 2024, 2026-njy ýyllarda ýaşlar syýasaty babatda hyzmatdaşlyk hakynda Hereketleriň meýilnamasyna gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkmenistan Hükümeti arasında meteoroloji alanında işbirliği anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti adına Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki. Türkmenistan Hükümeti adına Çevre Koruma Bakanı Çarygeldi Babaniyazov.
Türkmenistanyň Daşky gurşawy goramak ministri Çarygeldi Babanyýazow we Türkiýe Respublikasynyň Howanyň üýtgemegi, urbanizasiýa we daşky gurşaw ministri Mehmet Özhanseki meteorologiýa babatda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda hyzmatdaşlyk ylalaşyga gol çekýärler.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Ortak basın açıklaması için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum. Arz ederim.
Hormatly dabara gatnaşyjylar, häzir iki ýurduň döwlet Baştutanlary metbugat wekillerine ýüzlenerler.
Sayın Devlet Başkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Serdar Berdimuhamedov ve heyetini Ankara'da misafir etmekten şahsım ve milletim adına büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu ziyaret aziz kardeşimin devlet başkanı olarak Türkiye'ye gerçekleştirdiği ilk ziyaret olması hasebiyle ayrı bir ehemmiyet taşıyor. Ortak tarih, dil, din ve kültüre dayanan münasebetlerimiz karşılıklı saygı, işbirliği ve ortak çıkarlar temelinde her geçen gün daha da güçlenerek gelişiyor. Bugünkü görüşmelerimizde ilişkilerimizi tüm veçeleriyle değerlendirdik, işbirliği imkanlarını ele aldık. Enerji, ulaştırma, ticaret, bilgi teknolojileri, KOBİ'ler, çevre, meteoroloji ve iklim değişikliği, tarım, standartizasyon, akreditasyon, medya, insan kaynaklarının yönetimi, gençlik ve spor, eğitim, kültür ve arşiv alanlarında az önce de sizler de şahit oldunuz, anlaşmaları imzaladık. Türkmenistan'ın daimi tarafsızlık statüsü temelinde Gazze başta olmak üzere bölgemizin karşı karşıya kaldığı güncel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Türkmenistan enerji kaynakları bakımından bildiğiniz üzere bölgemizin ve dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alıyor.
Mevcut konjektürde Türkmenistan doğalgazının Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden küresel piyasalara arzı ayrı bir stratejik değer kazandı. Gerek Türkmenistan'la ikili gerekse de Azerbaycan'ın dahliyle üçlü işbirliği süreçleri bu kapsamda önemlidir. Bu işbirliği mekanizmaları sayesinde enerji güvenliğine hep birlikte katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Bu minvalde Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridorunun geliştirilmesine dair karşılıklı olarak görüşlerimizi paylaştık. Görüşmelerde Türkmenistan'la birçok konuda benzer bakış açılarına sahip olduğumuzu gördüm. Dünyada ve özellikle bölgemizde şu anda yaşanan gelişmeler Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında birleşmemizin önemini de ortaya koymuştur. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olan Türkmenistan'ı artık aile meclisimizde tam üye olarak görmek istediğimizi bu vesileyle tekrar vurgulamak istiyorum. Ekonomik ve ticari münasebetlerimiz tabiatıyla bugünkü gündemimizde önemli bir yer teşkil etti. Türkmenistan'da faaliyet gösteren şirketlerimiz bugüne kadar 50 milyar doların üzerinde müteahhitlik projesine imza attı. Bununla iftihar ederken bu alandaki işbirliğimizin artarak sürmesini temenni ediyoruz. Bugün düzenlenen Türkiye-Türkmenistan İş Forumu da iş adamlarımız ve ilgili kurumlar arasında karşılıklı etkileşimin gelişmesine yardımcı oldu. Değerli basın mensupları, malumunuz Türkiye, Türkmenistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkedir. Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Serdar Berdimuhamedov'un liderliği, milli lider ve Halk Maslahatı Başkanı Kadirli Doğan'ım Sayın Gurbangulu Berdimuhamedov'un vizyonerliği ve çalışkan Türkmen halkının gayretleri sayesinde bağımsızlığından bugüne geçen kısa sürede örnek bir kalkınma hamlesi gerçekleştirdi. Türkiye bağımsızlığından bu yana her zaman Türkmen kardeşlerinin yanında olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Başkan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum.
İmzaladığımız 13 başlıkta özellikle bu protokollerle Türkiye-Türkmenistan arasındaki gücün nereye vardığını görüyoruz. İnşallah bundan sonraki yüksek düzeyli stratejik konsey toplantılarıyla bunları çok daha hayata geçireceğiz ve ben Sayın Başkan'a, tüm heyetine tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin ülkelerimiz, kardeş halklarımız ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hormatly
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, değerli heyet üyeleri,
köpçülikleýin
basın mensupları,
wekilleri, hanymlar we
bayanlar ve baylar, bu hoş bir vesile ile kendi adıma ve Türkmenistan'ın halkının adına birkaç günden kutlanacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal bayramı, Cumhuriyet'in ilanının 100.
şu ýakymly halkynyň adyndan ýene-de birnäçe günden bellenip geçiljek Respublikanyň 100 ýyllyk ýubileýi bilen
Yıl dönümü jübilesiyle içtenlikle tebrik ediyorum ve kalkınma dileklerimi sunuyorum.
abadançylyk Biz şu gün Türkiýe Respublikasynyň Prezidenti Jenap Recep Tayyip Erdoğan'ın çakylygy boýunça Türkiýe Respublikasyna resmi sapary amala aşyrýar.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ne resmi ziyareti gerçekleştiriyoruz.
Saparyň çäklerinde Türkiýe Respublikasynyň hormatly Prezidenti bilen dostluk we özara düşünişmek ýagdaýynda örän netijeli gepleşikleri geçirdik.
Ziyaret çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanı ile dostluk ve karşılıklı anlayış ortamında çok etkili görüşmeleri gerçekleştirdik ve devamında ülkelerimizin arasındaki ikili işbirliğinin çeşitli alanlarına ait konular değerlendirdik.
Bularyň dowamynda ýurtlarymyzyň arasyndaky ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň dürli ugurlaryna degişli meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýle hem özara gyzyklanma bildirilýän möhüm sebit we halkara mowzuklar boýunça pikir alyşdyk.
Ayrıca ilgi duyulan önemli bölgesel ve uluslararası konularda fikir teatisinde bulunduk ve dostluk, karşılıklı saygı ve eşitlik ilkelerine dayalı stratejik nitelikteki Türkmen-Türk işbirliğinin gelecekte de geliştirmeye ve güçlendirmeye hazır olduğumuzu teyit ettik.
Biz dostluk, özara hormat goýmak we deňhukuklylyk ýörelgelerine esaslanýan strategik häsiýete eýe bolan türkmen-türk hyzmatdaşlygyny mundan beýläk-de ösdürmäge we pugtalandyrmaga taýýardygymyzy tassykladyk. Duşuşyklaryň dowamynda sebit we halkara syýasatynyň gün tertibinde möhüm orun eýeleýän meselelere, hususan-da, howpsuzlygy we durnuklylygy üpjün etmek, halkara gatnaşyklarynyň ynsanperwer häsiýetiniň ýokarlandyrylmagy ýaly mowzuklara üns berdik.
Görüşmelerimizin devamında bölgesel ve uluslararası politikada önemli konuma sahip olan konular, özellikle de güvenliği ve istikrarın sağlanması, uluslararası münasebetlerin daha insani niteliğinin arttırılması ile ilgili konulara dikkat çektik.
Bu babatda bilelikdäki tagallalarymyzy güýçlendirmegiň wajypdygyny belledik.
Bu yönde ortak çabalarımızı güçlendirmeyi önemli olduğunu belirttik.
Ikitaraplaýyn gatnaşyklar barada aýdylanda, elbetde, söwda-ykdysady hyzmatdaşlygyň ähmiýeti barada belläp geçmek zerur.
İkili münasebetlere gelince ticari ekonomik işbirliğinin önemi konusunu belirterek gerektir.
Gepleşiklerde iki ýurduň haryt dolanyşygynyň Möçberini artdyrmagyň möhümdigini nygtamak bilen, bu ugurda bar bolan uly mümkinçilikleri we olary herekete geçirmegiň ýollary barada pikir alyşdyk.
Görüşmelerde Ticaret hacminin arttırılmasının önemli olduğunu belirterek, bu yönde mevcut büyük imkanların ve onların faaliyete geçirmenin yolları konusunda fikir teatisinde bulunduk.
Munuň çäklerinde türkmen tebigy gazynyň we elektrik energiýasynyň Hazar deňziniň üsti bilen Türkiýä iberilmegi baradaky meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk.
Bu çerçevede Türkmen doğal gazının ve elektrik enerjisinin Hazar Denizi üzerinden Türkiye'ye iletilmesi konusunu değerlendirdik.
Biz ulag we üstaşyr gatnawlar ugrunda ysnyşykly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň iki ýurduň arasynda söwdany ösdürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny tassykladyk.
Biz transit alanda yakın işbirliğini derinleştirmenin iki ülkenin arasında ticari geliştirilmesinde öneme sahip olduğunu teyit ettik.
Şunuň bilen baglylykda, bar bolan ulag geçelgeleriniň, hususan-da, Transhazar hem-de Hazar deňzi, Gara deňiz ulag geçelgeleriniň işjeňligini ýokarlandyrmagyň we täze ugurlary döretmegiň özara bähbitli boljakdygyny nygtadyk.
Bu bağlamda mevcut ulaştırma koridorlarının özellikle Hazar geçişli ve Hazar Denizi ve Karadeniz koridorunun etkinliğinin arttırılması ve yeni yönlerinin oluşturulmasının karşılıklı çıkarlara uygun olduğunu belirttik.
Ulag pudagynda bilelikdäki hereketlerimiziň has netijeli bolmagyny üpjün etmek üçin zerur işleri amala aşyrmak barada ylalaşyk gazandyk.
Ulaştırma sektöründeki ortak çalışmalarımızın daha etkin olmasını sağlamak amacıyla gerekli çalışmaların yapılması konusunda mutabakata vardık.
Şeýle hem senagatyň dürli pudaklarynda ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy ösdürmek, hususan-da, Türkmenistanda durmuşa geçirilýän iri taslamalara türk kompaniýalarynyň gatnaşmaklary bilen bagly meselelere seretdik.
Aynı zamanda sanayinin çeşitli alanlarında ikili işbirliğinin geliştirilmesi özellikle Türkmenistan'da gerçekleştirilmekte olan büyük projelere Türk şirketlerinin katılması ile ilgili konuları değerlendirdik.
Duşuşyklarda doganlyk halklarymyzyň umumy medeni mirasynyň we ruhy-ahlak gymmatlyklarynyň gymmatlyklarynyň özara bähbitli we deňhukukly gatnaşyklary ösdürmek üçin berk binýat bolup hyzmat edýändigini aýratyn bellenip geçildi.
Görüşmede kardeş halklarımızın ortak kültürel mirasının ve manevi ahlaki değerlerinin karşılıklı çıkarlara uygun münasebetleri geliştirmede sağlam bir temel teşkil ettiğini özellikle belirtildi.
Şundan ugur alyp, köpasyrlyk hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gorap saklamak hem-de pugtalandyrmak üçin medeniýet, bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ýaly ugurlarda ikitaraplaýyn gatnaşyklary mundan beýläk-de çuňlaşdyrmaga taýýardygymyz barada mälim edildi.
Bu doğrultusunda yüzyıllara dayalı işbirliğini, işbirliği münasebetlerinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi için kültür, eğitim, bilim ve spor ve sağlık alanlarında ikili münasebetleri gelecekte de geliştirmeye hazır olduğumuz konusunu bildirdik.
Gepleşikleriň netijesinde syýasy, söwda, ykdysady, medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlygyň has-da ösmegine ýardam berjek möhüm resminamalara gol çekildi.
Müzakereler sonucunda siyasi, ticari, ekonomik, insani alandaki işbirliğini daha geliştirmeye yardım edecek önemli belgeler imzalandı.
Olar döwletara gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyny binýadynyň üstüni ýetirer.
Devletler arası münasebetlerin hukuk altyapısının üzerine ekleyecektir.
Saparyň çäklerinde bolan gepleşiklerde gazanylan ylalaşyklaryň we gol çekilen resminamalaryň dürli ugurlarda ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de ösdürmäge täze itergi berjekdigine hem-de doganlyk ýurtlarymyzyň bähbitlerine we abadançylygyna hyzmat etjekdigine berk ynanýan.
Ziyaret esnasında yapılan görüşmelerde sağladığımız mutabakatlarımız ve imzalanan belgelerimizin çeşitli alanda ikili işbirliğini gelecekte de geliştirmeye yeni bir ivme kazandıracağını ve kardeş ülke ülkelerimizin çıkarlarına ve refahına hizmet edeceğine ta inancım tamdır.
Köp sag boluň.
Teşekkür ederim.
Ben de Serdar kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle birlikte bir resim verelim. Programı da noktalayalım.